Merhaba arkadaşlar, ABESE suresi ile devam ediyoruz. Surat astı, yüzünü ekşitti. Evet, birinci ayet asıldı yüzü ve çevirdi yüzünü, ekşidi ve döndü. Yani suratını astı ve uzaklaştı. İkinci ayet o ama kör geldi diye. Kör yani özürlü geldi diye. Ümmü Mektum ismi Ümmü Mektum gelen kişinin. O geldiğinde Resulullah Kureyş'in ulularından birkaçıyla konuşup sohbet halindeymiş. İslam'ı anlatıyormuş onlara ama İbni Mektum göremediği için Resul'den Allah'ın kendisine öğrettiğini kendisine öğretmesini istiyor. Bunun üzerine bu ayetler nazil oluyor. Bu ayetlerde Allah'ın Resulüne hitap ediyor. İlk iki ayet hariç. Çünkü ilk iki ayet Kureyş'in iki ulusu hakkında. Ebu Cehil veya Velid bin Muğire veya bir başkası, isimler önemli değil. Yani kör bir kişinin Allah Resulüne geldiğini görünce yüz çeviriyor, sırtını dönüyor, yüzlerini ekşitiyorlar. Yani Allah Resulü kör ile muhatap olacaksa eğer biz toplumun aşağı kesimlerinin yanında bulunmayız diyorlar. Yoksulları, ezilmişleri, fakirleri, köleleri, soylu olmayanların yanında durmayı zül addediyorlar. Hesapta onlar onurlu, şerefli, bu yüzden toplumda nispeten meşhur olmayan kabilelere mensup insanlarla yan yana görünmek istemiyorlar. Aslında bu iki ayet Allah Resulüne de muhatap olmakta hitap etmektedir. Yüzünü ekşitip dönen kimdi? Tebliğ yaparken Hazreti Peygamber'in yanında birileri olduğunu görmese de görme engelli kişi onu işitmekteydi. Bu nedenle konuşmanın bitmesini beklemesi gerekirdi diye de düşünülebilir. Ama gene de bir peygamberin böyle davranmayacağı göz önünde bulundurulduğunda bu kişinin Velid bin Muğire olması fikri daha tutarlıdır. Velid bin Muğire kimdir? Halid bin Velid'in babasıdır. Arap bir komutan. Hudeybiye'den sonra da Müslüman olmuştur. Üçüncü ayet, ne bilirsin belki o arınacak. Şimdi açıklığa kavuştu olay. Şimdi şöyle bir manzara var. Allah Resulüne müşriklerin kodamanlarından birkaç kişi gelmiş. O anda bir de gariban kör bir mümin gelmiş. Bunu gören müşrikler yüzlerini ekşitiyorlar, hoşlanmıyorlar. Allah Resulü de onların bu tavırlarından rahatsız oluyor. Rahatsız olması körün geldiği için. Neden? Çünkü onlar belki bu vesileyle imana girecekler. Resulü ender bir dinleme moduna girmişler. Bu adamlar küfürden kurtulamayacaklar, bu fırsat kaçacak diye Allah Resulü de telaş ediyor. Allah Resulü'nün de hoşuna gitmiyor amanın o anda gelip olayın böyle gerçekleşmiş olması. İşte Allah Resulü uyarılıyor.
Uzaklaşmak ne demek? Allah Resulü uzaklaşmaz. 4. ayette diyor ki yahut hatırlatılanı düşünecek de böylece o zikra yani hatırlatma kendisine fayda verecek. Allah diyor ki yani sen isabetsiz buldun amanın gelişini, zamansız buldun, onun gelişini hiç hoş görmedin. Fakat hangisinin öğüt alacağını nereden biliyorsun diyor. Ama Allah biliyor. Onlar eğer yüz çevirip gittilerse aslında öğüt almaya gelmediler. Onun için sen öğüt alacak olana yönel, amaya yönel, öğüdün fayda verecek kişiye yönel. Onlar için üzülmene değmez, onlar zaten öğüt almayacaklardı. Öğüt veren peygamber de olsa öğüt alan almadıktan sonra hiçbir yararı olmaz. Bu ayetlerde kalpleri sen okuyamazsın, sen sadece öğüt verirsin vurgusu var. Ne güzel bir uyarı hepimiz için. Kalbini yarıp bakmış gibi muamele edemezsiniz. İnsanların kalplerinden geçeni okuyamazsınız. Biz insanın özünde iyi, güvenli olduğuna inanırız. Eğer kandırmaya çalışıyorsa kendini kandırıyordur. Allah'a havale ederiz. Bir öğüt de şu: seçkinliği, zenginliği red. Tarih boyunca ilk davete uyanlar toplumun ezilen kesimleri olmuş. Toplumun kodamanları ise en son gelmişler ve gelirken de kendi hislerini, kirlerini, paslarını da beraber getirmişler. Toplumu sosyolojik olarak sınıflara bölen bir zihniyettir. Tabii bu işte zengini, şöhretliyi sevmeyin değil. Sadece zenginliğin, servetin, şöhretin, fiziğin, statünün belirleyici olması istenmiyor. Allah'ın yarattığı bir değer, bir unsur, şerefli bir varlık olarak saygı duyun, değer verin. Cebinden kesesine bakarak, menfaatlerinize bakarak değer vermeyin. Allah'ın gör dediği yerden bakın diyor. 5. ayette diyor ki kendini müstahni görene gelince, yani kendi kendine yettiğini zannedene gelince, burada bir nevi şirktir. Yani kendini ilahlaştırmaktır, bencilliktir, kimseye muhtaç olmadığını düşünmektir. 6. ayette diyor ki sen ona ilgi gösteriyorsun. Sen ona yöneldin. Bütün ilgini alakanı ona yönlendirdin. Amaya yönelmedin, bu yakışmadı diyor. Ey Nebim, ey Resulüm, ey elçim, bunu sana yakıştıramadım. 7. ayette diyor ki onun arınmamasından sana ne? Yani onun arınmamasının sorumlusu sen değilsin. Sen öğüt verirsin, o alır ya da almaz. Onun hesabını Allah sorar ona. Sen sevdiğini doğru yola iletemezsin. Allah dilerse iletir. Allah'ın dilemesi için de önce kendisinin dilemesi lazım. 8. ayet. Ama sana öğrenme vesile gelen o.
9. ayet o haşyet duyarak gelmişken. 10. ayet sen onunla ilgilenmiyorsun. Yani diyor ki ama o hep haşyet içindeydi. Allah'a saygıda kusur etmemişti. Allah'ın yüceliğinin bilincindeydi. İşte sen onu ihmal ettin. İhmal ettiğin kişi Allah'tan tir tir titreyen, Allah'ı tanıyan, bilen, seven, onun azametinin farkında olan biriydi. Bu kınanacak bir şey değil ama böyle düşünmemesi gerektiği söyleniyor Resul'e. Yani Resul eğer önde gelen, ileri gelenler imana ererse Mekke kurtulur derdinde aslında. Önde gelenler olursa arkasından da gelenler olur diye düşünüyordu. Yani kötü bir şey düşünmüyordu aslında. Hepimiz böyle yapmıyor muyuz? 11. ayet hayır muhakkak ki hatırlatmadır. Diyor ki yo böyle yapma. Siz de böyle yapmayın müminler. Bu bir uyarıdır. Maksat seni üzmek değildir, seni uyarmaktır. Neden? Çünkü dost dostu uyarır. Rabbin de senin hasmın değil dostundur. Yanlış yapmaman için seni uyaran Rabbine şükret, teşekkür et diyor. 12. ayet dileyen onu hatırlar. Yani öğüt almak isteyene, uyarılmayı kabul edip dileyene uyarıdır. Ama öğüt almayanı ne kadar uyarırsan uyar fayda vermez. 13. ayet çok şerefli kayıtlardadır. Bu öğüdün kaynağı seçkin ve kutsal kayıtlar altında korunmuştur. Bu Allah Resulü tarafından yazılan bir vahiy değil. Bunun da ispatı yapılmış oluyor burada. Resulullah kendi kendine kaleme almış olsaydı eğer bu kitabı yani kendi yazmış olsaydı kendi kendine kızar mıydı? Gizlemez miydi? Çünkü burada bir uyarı var. Resul azar işitiyor. Rabbinden uyarı alıyor ve bize iletmek zorunda. Siz bir kitap yazsanız azar yediğinizi yazar mısınız? 14. ayet ulviyete yükseltilmiş ve tümüyle arınmış, tertemiz, yüce bir kelam. O hitabı kimse kaynağında bulunduramaz. O hitaba kimse dokunamaz, kimse oynayamaz onunla. Kur'an'dan bahsediyor. 15. ayet seferenin yani yazıcı meleklerin elleri kuvveleriyle, yüce ve kutlu elçilerin elleriyle taşınan bu mübarek ayetlerin kaynağına kimse müdahale edemez diyor. 16. ayet şerefli, üstün ve daima iyilik ve taat sadır olan sefere. Türünün en iyisi ve hatasız. Sıfır hata. Çünkü melekler hata yapmazlar. Melekler Allah'a teslim olmuş iradesiz varlıklardır. İradeleri olsaydı hata yapma yetenekleri olurdu çünkü.
17. ayet ölesi de hakikati göresi insan. Kahrolası insan. Ne kadar da inkarcı ve nankör. İşte söz insana geldi. Geberesice, ölesice, canı çıkasıca hem severken hem döverken kullanabiliriz. Şaşılası derecede nankör bir varlık. Niye bu kadar nankör olur insan? Bunca nimeti görmeyip sadece başına gelen musibetleri anması, insana ulaşan sıkıntı ve korkuların ortadan kalkması sebeplerindendir. 18. ayet hangi şeyden yarattı onu? Allah insanı neyden yarattı? Ya bir merak et, dön de bir bak hangi maddeden, neden yaratıldın? 19. ayet bir nutfeden yarattı onu. Tabiatını oluşturdu, biçime koydu. Basit bir sıvı, bir damlacıktan yaratıldın. O basit sıvıya Allah nazar etti, görev yükledi, yetenek bahşetti, ona irade ve takdir yeteneği verdi. 20. ayet sonra yolunu kolaylaştırdı ona. Neyi? Neyi kolaylaştırdı Allah? Doğru yolda yürümeyi, bulmayı. Birinci olarak fıtrat verdi. İkinci olarak akıl verdi. Üçüncü olarak irade verdi. Bununla da yetinmedi, peygamber gönderdi, kitap gönderdi. Daha ne yapsın Allah? Bu kaç kere şefkattir, merhamettir, rahmettir. Bütün bunlara nankörlük yapan, küfreden kaç kere nankörlük yapmaktadır? 21. ayet. Sonra öldürüldü de kabre yerleştirdi onu. Sonra onun için ölümü yarattı ve kabre girmeyi takdir etti. 22. ayet. Sonra onu dilediğinde kabrinden bas eder. Dilediğinde onu tekrar diriltecek, tekrar inşa edecek, tekrar yaratacaktır. Başlangıçta nasıl yoktan var etmişse vardan var edecektir. Yoktan var eden vardan var edemez mi? 23. ayet. Hayır, ona emrettiği şeyi henüz yerine getirmedi. Hilafetinin tam hakkını veremedi. İşte surenin zirve ayeti geldi. Hiçbir insan asla onun emirlerini kusursuz, eksiksiz, noksansız yerine getirmeyi beceremez. İlk ayetleri düşünürsek peygamber dahi hata yaptı. Fakat bu hata doğal, insani bir hata. Buradan çıkan sonuç ne? Allah sizden insanlık bekliyor, yani meleklik değil. Kusursuzluk beklemiyor. Tabii bu günah işleyin anlamına gelmiyor. Kusurda, hatada direnmemenizi bekliyor.
Pardon, direnmenizi bekliyor. Farkına varıp sorumluluğunuzu almanızı bekliyor. Adem aleyhisselam da kusur işledi, şeytan da işledi. Fakat şeytanı şeytan eden hatasını savunmasıydı. Adem'i adam eden de hatasına istiğfar etmesiydi, tövbe etmesiydi, itiraf etmesiydi ve özür dilemesiydi. 24. ayet insan yediğine bir baksın. 25. ayet doğrusu biz o suyu bolca akıtıp döktük. Biz suyu cömertlikle sınırsızca indirdik. İnsanoğlu Allah'ın indirdiği suyu insanoğluna satıyor. Allah sizden su parası alsaydı, düşünün servetiniz yeter miydi? Hangi ırmağa, hangi çağlayana, hangi yağmura yetirirdi? Ya havaya para alsaydı, ücretsiz hava alamazsınız deseydi? Ya hava markette satılsaydı? Koş kızım, babanın havası bitiyor, yetiş. Allah sadece sizden itiraf istiyor. Ben kulum, sen Allah'sın, beni yaratansın, hiçbir ücret istemiyor. Çok mu istiyor? 26. ayet. Sonra arzı bir yarış yarmaktayız. Yeryüzünü yardı da içinden bitkileri, tohumları çıkardı. Gökten yağmuru, yerden bitkiyi fışkırttı. 27. ayet. Orada ekinler yetiştirdik. Tohumlar meyveye, bitkiye, gıdaya dönüştürüldü. Tüm besinleriniz oraya bağlı. İster hayvani ister nebati olsun besinlerinizin merkezi topraktır. 28. ayet üzümler, yoncalar, üzüm bağları, sebze bahçeleri. 29. ayet zeytin, hurma. 30. ayet sık ve iri ağaçlar, ağaçlı bahçeler, balta girmemiş ormanlar. 31. ayet meyve ve çayır, yani meyveli meyvesiz bitkiler, envai çeşit. Allah yarattıklarını sayıyor. Bakın bunlara diyor. Bunlara bakın da beni görün bunlarda diyor. 32. ayet siz ve davarlarını yararlansın diye. Yani hem siz yiyin hem de hayvanlarınız beslensinler diye Allah böyle cömert nimetler verdi. Stokçuluk yapın diye değil. Ceplerinizi 3-5 kuruş daha fazla doldurun diye değil. 33. ayet o korkunç sayha duyulduğunda kulakları sağır eden bir mahşer çığlığıdır sayha. 34. ayet o süreçte kişi kardeşinden kaçar. Kur'an burada mahşerden haber veriyor. Mahşer alanını anlatıyor. 35. ayet anasından babasından. 36. ayet karısından oğullarından.
Kardeşinden kaçıyor, anasından kaçıyor, babasından kaçıyor, karısından, oğlundan kaçıyor. Neden? Küfür, şirk, isyan öyle tehlikeli ve bulaşıcı bir hastalık olacak ki mahşerde insan bir kafirle ister annesi, ister babası, ister kardeşi, ister evladı olsun aynı kareye girmek istemeyecek. Onunla poz vermek, onunla yan yana görünmek istemeyecek. Ne kadar severse sevsin kaçacak. 37. ayet o süreçte onlardan her birinin derdi kendi işidir. Yani o gün herkesin birbirinden kaçmak için yeterli sebebi ve nedeni olacak diyor. Devam eden ayetlere bakalım. O süreçte yüzler vardır parıl parıldar, gülen müjdelendiğiyle sevinçli. O süreçte nice yüzlerde vardır toz kapatmış, onu da karalık bürür. İşte bunlar batıla meyleden, hakikat bilgisini inkar edenlerin ta kendileridir. Günahı hayat tarzı haline getirenler. Allah bizi mahşerde yüzleri parıldayanlardan eylesin. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.